Sevgili dostlar, kıymetli takipçilerimiz. Dün e, memur eylemindeydik. Tam on bir elli dörtte başladı eylem. E, fantastik bir hareketti, takdir ettim. E, devletin e, yüzde kırk beş elli açıkladığı e, enflasyon ortamında yüzde on bir elli dört e, zam e, alınca memur, e, tam da o saatte başlamaları ilginçti. E, hoşuma gitti açıkçası. Başladı başlamasına ama o da ne? Yani iki yüz kişi ya vardı ya yoktu ve çoğunluk kadınlardı. Yine en önde eğitim iş ve onların cengaver kadınları, değerli öğretmenlerimiz ve ortalıkta kendini parçalayan bir Şaban Özdemir Hoca, başkan. Onun dışında yani fedakarlık yapanı zaten Aydın'da çok fazla beklemeyin. Aklımın almadığı şu ama, bir grup bazı sendikalar eylemi bitirdi. İşte tüm yerel sen, eğitim iş, DİSK, belediye iş bitirdi. Sonra onlar meydandan ayrıldı. KESK grubu girdi meydana. yüz elli kişi kadar da onlardı. Yani bu çok acı bir durum. Aynı iş yerinde aynı bardaktan su içiyorsun. Aynı iş yerinde yemekhanede birlikte yemek yiyorsun. Acısını paylaşıyorsun, derdini paylaşıyorsun. Ondan sonra da meydanda ayrılıyorsun. Kardeşim, neyin kafasındasınız siz? <laughs> Yani bugün Devlet Bahçeli ile Apo halvet olmuş. Terörist başı Apo halvet olmuş. Adamı meclise getirip konuşturalım diyorlar. Siz hala ayrışmanın dayanılmaz ağırlığı içinde ezilin. Müstahak size de, bize de, Türkiye'ye de, hepimize müstahak kardeşim. Ama biz gene asıl önemli konuya dönelim. Ee, Eylem Büyükşehir Belediyesi'nin önünde yapıldı ve e, belediyeden sadece bir devlet memuru gördüm. O da zaten sendika temsilcisiydi sanırım. Ee, Efeler'de katılım daha fazlaydı. Önce dedim ki ya bizim memurların e, tuzları mı kuru acaba dedim. E, çok da öyle değil. Tanıdığım memurların da tuzu kuru bir memur yok. Muhtemelen izin verilmedi. E, şimdi e, Büyükşehir'de olay şöyle gelişir genellikle. Tüm yerel senin yöneticisi kimse ben tanımıyorum ama e, çıkar genel sekreter yardımcılarından birine, ki bu da e, genellikle e, asansörden adam indirip de kendi binen e, böyle meşhur bir genel sekreter yardımcımız var orada. E, on, çıkar ona e, izin ister. E, ve memur eylemi var, katılacağız biz memur eylemine diye. O da başkana soralım der.
İki şık vardır. Ya sorarlar, izin verilmez ya da soramazlar. Soramazlarsa da zaten inisiyatif kullanamazlar ve hiçbir memur o eyleme katılamaz. E, attı mı <laughs> mangalda kül bırakmayan, her ay doksan bin lirayı böyle yan cebine indiren daire, daire başkanları da inisiyatif kullanamaz. Memuruna gidip de hadi gidin bir saat eyleme katılın, katkı sunun diyemez. Diyemez. Özde sözde iliklerine kadar solcudur hepsi. Bilirim çoğunun nasıl sosyal demokrat olduklarını, ciğerlerini de bilirim. Sonra da e, Tahsin Kocaman işte A K P il yöneticisi olmuş, yönetimine girmiş. Biz onu aslında işte açıklama yapar, yaptırırlar. Biz onun aslında çok önceden görevden almıştık derler. İtibar suikastı falan filan. Ulan Tahsin Kocaman'ın A K P'li olduğunu yeni mi keşfettiniz? İki gün önce mi keşfettiniz? E, kongrede mi, A K P kongresinde mi keşfettiniz? Görev yaptırırken müftüsünden cami imamına, halısından klimasına kadar e, gönderdiniz. Adamın etinden sütünden faydalandınız. Ondan sonra sağda solda övündünüz. Bizim genel sekreterimiz alnı secdeye değiyor. Şöyle güzel adamdır, böyle güzel adamdır diye e, öbür tarafa selamlar çaktınız. Sonra da adamı hırsızlıkla suçlayıp tehdit ettiniz. Emekli ol dediniz. Ya da fake hesaplarımızdan sana FETÖ'cü deriz. Bak oğlun asker, olan çocuğun olur dediniz. Demediniz mi? Yalanlayın beni. Ama siz değil. Siz değil. Tahsin Kocaman yalanlasın beni. Şahsiyetsiz insanlar sizi. Dünya sizin etrafınızda dönüyor. En iyi kumpası siz kurarsınız. Her şeyi siz iyi bilirsiniz. Diğer herkes salak, gerizekalı. Yani sözün özü şu. Daha katılımcı, daha görkemli bir eylem olabilirdi memur eylemi. Mesela C H P il başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı'nı arayıp ya işte tam katılım sağlayalım diyebilirdi. Yani ben <laughs> ben de kimden ne istiyorsam yani Hikmet Saatçi'den böyle bir talep. Belediye işin çok değerli şube başkanları oradaydı. Ee, sizinle de ilgileneceğim e, sevgili Belediye İş, e, sevgili Aypaş ve e, Personel A Ş'nin e, değerli yöneticileri. Sizinle de ilgileneceğiz. E, şu e, Şubat'ta e, zamlı maaşlar alınsın da söz size de birkaç video çekeceğim. İzci sözü. Böyle mi gidiyor? İzci sözü. Ee, Evrim Karakoz'un katılımı önemliydi ve değerliydi. Destek vermeye gelmişti.
Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada biz bu videoları yayınladıkça sosyal medyadan ve fake hesaplardan linç yiyoruz. Akıllarınca itibar suikastı yapacaklar. Ee, siz izleyicilerimize saygımızdan dolayı biz bu mecrada, YouTube kanalında e, asla onlara cevap vermeyi düşünmüyoruz. Gerçi kendime de çok fazla güvenemiyorum yani bir her şey bir lince, linç, linçe bakar, e, bir cinnete bakar. E, kendime de fazla güvenemiyorum ama buna dayanacağız. E, ve kendimizi tutacağız. Size saygı, e, saygımızda kusur etmeyeceğiz. Bu e, kısır çekişmeleri e, bu mecraya asla getirmeyeceğiz. Ama eller serbest, hands free. Köşe yazılarımızda kim ne kadar pisleşirse biz de o kadar çirkinleşeceğiz. Sevgiyle, saygıyla kalın.